Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Elemental Powers Tycoon oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni bölümde abimiz sonunda Darkness gücünü seçti. Yani karanlık. Dostum bu sefer biz bittik dostum. Ben karanlıkların efendisi ve lideri olmak için arkadaşlar karanlık gücünü seçtim. Panda karşıda ve hangi gücü seçtin? Dünya mı? Dostum işte buradayım. Panda dünyayı seçti arkadaşlar. Şuradan hemen alalım. Paramızı alıyoruz. Karanlık dünya bu oyunun en güçlü şeyi. Dostum yapışkan tuş açıldı. Allah'ım gene yapışkan tuş açıldı. Allah'ım gene yapışkan tuş açıldı. Dostum dünya yaklaşma ölürsün. Tamam göreceğiz dünya kardeş. Ben oyunun şu ana kadar en iyisini seçtiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu oyundaki en güçlü güç olabilir mi? Bugün bunu bakmaya çalışacağız. Dediniz ki abi karanlığın bir güçleri var. Sen bunu görünce coşacaksın dediniz. Abi bunu görünce coşacaksın dediniz. Ben bunu merak ediyorum. Takipçiler söyledi. Dostum hadi bakın dostum. Kapışma başlayacak. 250 dolara dropper'ımızı koyduk. 22'den 45'e çıktı. 1500 istiyor. Bir tane daha koyuyoruz. 67,5 dolar veriyor. Sanki daha fazla veriyor ha arkadaşlar. Karanlık daha mı zengin bilmiyorum. Bak yani sağımızda solumuzda kimse yok. Karşımızda bir adam var. Şuradaki adam çıktı oyundan. Karanlığı görünce oyundan çıktılar. Hemen paramızı çekiyoruz. 3000 istiyor. Yetenek pedi geliyor. Karanlığın ilk gücü. Gölge kılıcı mı? Arkadaşlar. Uuu, bir dakika, kılıcın üstünde glitch efektler var. Abi bunların hiçbiri yer çekiminde ve diğerlerinde yoktu. Selamun aleyküm. Dostum o nasıl kılıç öyle?
Amanın dostlar.
Dostum ne yaptı dostum? Karanlık. Karanlık savaşçısını gönderdim. 8 saniye 7 saniye. <laughs> Dostum bu kim dostum? O benim çocuğum. Karanlık. Kılıçtan adam çıktı abi. Dostum Allah seni yapmasın. Abi bu neydi böyle? Arkadaşlar kılıcın içinden adamımı gönderiyorum üstüne. Oyunda şu anda kimse yok. Panda senden tam bir vs atma zamanı. Dostum dünyayı göreceksin. Bir daha buraya yaklaşırken bir kere daha düşün dostum. Ve şimdi bir tane daha drop'u koyduk. 67,5 diyor. 90 dolar veriyor arkadaşlar. Mükemmel. 90 dolar mükemmel. Buraya doğru yaklaşıyor sanki. Dostum ortada savaş başladı. Oh, boss canavarı geldi. Ne aldım? Bu ne? Karanlık. Kovalı aslanım. Karanlık. Karanlık. Olamaz ya. Heh, ikimiz de aynı anda öldük. Dostum berabere dostum. Yetenek bir. Diğeri. Görünmeyen eller mi? Arkadaşlar bu ne? Boss canavarı kesmeye gidiyorum. O ellerimden çıkana bak. Ya Darkness çok iyisin ya. Dostum ne çıktı? Şu adamı da kesebiliriz arkadaşlar. Görünmeyen el. Görünmeyen el saldırısı.
Kaç buradan kaç. Kaç. İçinde kaldım bunu. Yardım edin bana, yardım edin. Bana yardım edin panda. Dostum. Görünmeyene saldırsın. Abi. Oh, çıktım. Oo, öldüm arkadaşlar. Vay canına be. Woohoo. Hemen diğer yeteneğimizi alıyoruz arkadaşlar. Darkness'ın görünmeyen baraj mı? Her şey görünmeme üstüne bu oyunda. 3 görünmeyen baraj. Boss canavarı kesip para lazım bize acil. Şurada da çocuğa dalabiliriz. Al sana görünmeyen saldırısı. Abi bu nasıl boss canavarı böyle? Aha, paraları topla, paraları. Ne oluyor abi? Dostum adam yaptı dostum. Abi ne yaptı o? Havada döndürdü beni. Bütün paraları çalıyor. Görünmez saldırı. Bana doğru gel. Bu paraları biz topladık. Görünmez saldırı. Yakala onu. Yakala onu, kilitledi. Ah. Ah. Karanlık efendisi. Al sana. Al sana. Ya bu aynısını yapıyor gene. Aynısını yapıyor gene. Havalandırmada pervanede bir şey yapıyor. Aa, yakala onu dostum. Öldü. Teknolojiymiş o. Vay, gücü teknolojiyi kullanmakmış. 891 para kası. Bütün boss canavarının parasını aldı. Dostum adam paraları çaldı dostum. Paraları çaldı. Hemen gidiyoruz. Ya, karanlığa bayıldım. Karanlık. Muhteşem bir şeymiş be. Hemen 5. dropper'ımızı koyuyoruz. 112,5 dolarlık veriyor. Duvarları kapatalım. Dünyayla kapışmamıza çok az kaldı. Kapı lazerlerini koy. Dünya buraya girerken bir kere daha düşün. Uhu. Oo, çok iyi yaptık arkadaşlar. 8000 istiyor. Sıradaki için 8000. Parayı çekiyoruz ve merdivenlerimizi de koyuyoruz. Üst kata geldim. Üst kata geldim. O panda üst kata çıkmış bile. Dostum hadi kim bitirecek önce dostum, kapışıyoruz. Tamam hadi bakalım, kapışma başladı zaten. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Hadi kapışıyoruz. Dostum sen mi attın buraya dostum? <laughs> Uzaktan saldırı yapıyorum. Şu mavi teknoloji şirketine saldırmak istiyorum. Adam teknolojiyi kullanarak bizi yok etmeye çalışıyor. Geliyor panda, dikkat edelim. Panda geliyor arkadaşlar, dikkat edelim. 5K oldu. 5K'yı burada alabileceğimiz ne var? Büyük parça diyor. Ne aldın? Allah, bu ne, beni taş etti. Beni taş etti. Dostum nasıl? Nasıl? Dostum öldüm. Bu Darkness be. Darkness çok iyisin be. Büyük yetenek pedi 1000 dolara. Üçüncü yetenek 23.000 dolara gelecek. Elemental evcil hayvan diyor. Ve evcil hayvanımızı hemen takalım arkadaşlar. Artı 20 can verecek bize bu. Bakalım ne olacak. Bana doğru yaklaşıyorsun sürekli. O bak tam oraya atalım. Yakalasın bana. Yakala. Oo, kaçtı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ne oluyor abi? Bir şeyler oldu. Buraya yaklaşma çok fazla panda.
Darkness'a sataşmayın. Darkness affetmez. Arkadaşlar bu dropper için 10.000 dolar üstü. Oo, teknolojiye bak, teknolojiye bakın. <laughs> Teknolojiye bak. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Beni öldürdü. Beni öldürdü. Pekala teknoloji. Şurada, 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 şurada. Gel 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 gel. Gel. Nerede o? Nerede o arkadaşlar? İçeride şu anda.
Dostum adam tıstı.
Nerede o? Kaçtı. Tepeye çıkıp makineyle bizi öldürmek. Panda. Burası benim bölgem panda. Darkness'ta uğraşamazsınız. Darkness'ta asla uğraşamazsınız. Darkness'ta uğraşman zor. Bu kadar basit ya.
Dostum bu ne kadar güçlüymüş ya. Dostum ben özel güçlerimi çıkarıyorum, bekle şimdi.
Çıkar, özel güçlerinin hepsini çıkarabilirsin. Hemen geliyoruz ve bir tane daha koyuyoruz. Amacımız... Abi buraya vuruyorlar. Oh! Çocuk ortaya füzemizi atıyor. Karşıdaki çocuk iyice coştu. Çocuk çıldırdı şu anda. Öldüğü için sinirlenmeye başladı. <laughs> Kafayı taktı. Bize kafayı taktı panda.
Dostum adam sana kafayı taktı dostum.
Adam bana kafayı taktı harbiden. 35.000 dolar istiyor arkadaşlar sıradaki için. Acil. Aa, çocuk oyundan çıktı. Bir tek sen ve ben varız. Böyle bir vs yok. Bir sürü de karakterler var arkadaşlar. Büyük bir kapışma olacak gibi. Ve 35K be. Sonunda 35K yaptık. Hemen geliyoruz. İkinci dropper'ımızı da koyuyoruz. İkinci dropper'ı da koyduktan sonra arkadaşlar bayağı bir gelişeceğiz. Bu arada böyle burada bir şeyler var arkadaşlar. Oha. Sandık buldum. Vallahi sandık buldum. Bu ne abi burada böyle arkadaşlar? Oo, bakın orada da var bir tane. Aa, savaşı buraya taşıyabiliyorsunuz isterseniz. Yani dövüşebilirsiniz burada da. İyiymiş he. Ya yapışkan tuşlar açıldı gene. 39K çektim parayı. Geldim. Ne dünya, ne yapacaksın? Ne çeviriyorsun? Oh.
Dostum yerin altından geçerim. Bir daha bana sakın dokunma dostum.
Oh. Nasıl yaptın onu? Huu. Peki sen bunu gördün mü panda?
Dostum neyi bir daha dostum bana sataşma dostum. Sakın sataşma dostum.
Bunu gördün mü? He, onu gördün mü panda?
Dostum bu neydi?
Karanlık bir el tutar seni çeker aşağıya doğru panda. <laughs> Kötü Darkness. Sıradaki için 80.000 dolar istiyor arkadaşlar. Pandayı tek atıyorum ya. Panda dünya elementi olduğu için yerin altından falan gezebiliyor arkadaşlar. Bunlar normal yani. Biz de karanlık olduğumuz için bir ev çıkıyor ve sizi karanlığa doğru çekiyor. Mükemmel yapmışlar ya. Geliyor bak yine. Karanlık el saldırısı.
Oo, bu eller yerden çıkıp karşı tarafa atak yapıyor. Muhteşem bir özellik değil mi? Bence harika bir özellik. Bu arada oyunda biri daha var mı? Yok. Oyun var şu an direkt bizim VS'mize dönmüş durumda. Bakalım kim kazanacak. 50k oldu bile. 51. Düştük araya arkadaşlar. 55 istiyor sıradaki yetenek için. Ben geliyorum. Buraya 70 bin dolar yaptım. 70 bin. Geliyoruz arkadaşlar. Yetenek 4. Uçurum mu? Abi ne? Bak. Uçurum geldi.
Dostum çok sinirlendim.
Yumurta mı fırlatıyorsun sen? Taş atıyor bu.
Wow.
Oo, hareketlere bak, hareketlere. Çok iyisin ha ama ben mi uçurumum?
Dostum ne yaptın?
Uçurumun içinden geçtim, gördün mü?
Dostum o neydi?
Bu bir uçurum. Woo! Bu defans arkadaşlar. Karşı taraf atak yaptığı anda bakın atak yapıyor ya şu an. Bir kere daha atacak şimdi falan. Atıyor. Uçurum yapıp kaçmanız lazım ama maalesef kaçamadık. Aa hayır. Buradan girip onun olduğu yerden çıkıyoruz. Obi. Bak şimdi pandanın mekanının içinden çıkacağız, izleyin. Tam kapısının olduğu yerden. Buradan giriyorum. Pandanın mekanından çıkıyorum. <laughs> Abi çok iyi. Buradan giriyorum, kendi evimden çıkacağım şimdi bak. Uçurum gir. O kadar uzağa gidemiyormuş. El saldırısı. El saldırısı. Ölmedi mi sen hala? El saldırısı. Oh. Karanlık. Ah be.
Dostum sen de böyle ölürsün işte.
Dur, yeni güçleri alınca o zaman görüşürüz. 189k paramız olmuş arkadaşlar. Yetenek 5 geliyor. Karanlık tutuş mu? Oh panda gel gel. Oo, bu arada dönüşme yeri geldi. Ben
Karanlıklar Efendisi. Abi bunun karaktere bakın, arkada gitar var.
Arkadaşlar karanlık tutuşu deneyeceğim. Yumurta fırlatıyorsun yine. Karanlık tutuş. Oo, el aşağıya doğru çekiyor ve yumruk atıyor. Çok iyi. Çok iyi adamım, çok iyi adamım. Adamım çok iyi. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Üst katı falan da çıkmamız lazım. Yetenek altı yapacağız. İyileştirme pedi. Duvarlar. Şimdi üst kata mı geliyoruz? Bunu da takıyoruz. Üçüncü kat için 200 bin istiyor. 200 bin mi? Ne kadar oldu? Sıradaki yeteneğimize de geçelim hemen. Karanlık Ark mı? Abi bunlar ne ya? Karanlık ark ne demek? Bu ne? Aa, karanlık bir bölge oluşturuyor. Gel gel bak. Karanlık ark saldırısı. Oh.
Dostum simsiyah oldum dostum.
Karanlık tutuş. Öldü o. Çekti ve öldü, gördünüz mü? Şunun duruş ve endama bakın. Ya açık konuşmak gerekirse arkadaşlar, Darkness gerçekten de söylediğiniz kadar varmış. Bayağı iyiymiş. Paramızı çektik. 128k oldu. 200 bine ihtiyacımız var ve üst katı çıkıyoruz. %64'e tamamladık. İşte bunun adı Papi.
Galiba boss canavarı mı gelecek? Bir şey gelecek arkadaşlar. Merdivenlerimizi koyuyoruz ve üst kata çıkıyoruz. Üst kata geldik. İksir pedi diyor. Süper parçamızı koyuyoruz arkadaşlar. 250 bin dolara bunu koyduğunuzda oyun zaten neredeyse bitiyor. Çok hızlı bir şekilde gelişebiliyoruz. Aa, noob geldi. Bütün gücümü noob'da deneyeceğim şimdi. Ops, çek onu. Oo arkadaşlar, noob'a verdiği zarara bakın. Oo, noob'u çekiyorum ya, böyle bir şey yok. Noob'u tek başıma yeneceğim. Gerçekten noob'u tek başıma yeneceğim. Her yerden saldırıyorum. Yendim. Vallahi yendim. Noob'u tek başıma yendim. Oha, öldü.
Dostum sen ne kadar güçlüsün.
Bütün para benim. Topladım hepsini. Karşı tarafta şeytan olmuş çocuk. Dikkat edelim, karşı tarafta şeytan var. O çok güçlüdür. Hemen paramızı çekiyoruz. Arkadan bir şey fırladı. Tut onu bana getir. Uçurum, karanlık ikili. Şeytanı tutup getirmedi arkadaşlar. Tamam, ben kaçıyorum, öleceğim yoksa. 257k oldu arkadaşlar. Hemen giriyoruz ve buradaki en büyük parçamızı koyuyoruz. Arkadaşlar para gördüğünüz üzere çok arttı. Panda buraya geliyor ve çok değişik şekilde geliyor. Bu ne abi? Bu ne abi? Panda tipe bakın. Dünya çamur ve bataklıktan oluşmuş gibi böyle bir şey yapmışlar. Tarz yapmışlar. Çektim parayı. Kafamda taş kırıyor. Çekerim böyle seni bak.
Dostum bu fena bir güç ya.
<laughs> Çok iyi. Darkness'ın en iyi güçlerinden biri. Arkadaşlar 1.49 milyon oldu. Hatta 2.84 oldu. Oyunu bitirmeye gidiyoruz gene. Bir bölüm daha bitiyor. Sıradaki bölümü artık ne zaman çekerim bilmiyorum arkadaşlar. Ama bayağı bir yaptık. Bakalım neymiş. Portal iksiri, hız iksiri. Bunların hepsi aynı zaten. Duvarımızı örüyoruz. Ve en sonda şey kalıyordu zaten, biliyorsunuz arkadaşlar. Özel güçlü şu 5 milyonluk. Sonra da dışarıda yapmamız gereken şeyler kalıyordu. Oyunu genel olarak bitirdik. Bir bölüm daha bitti. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. O üstte şeyi kurmayacağım, beklemeyeceğim onu. Şuraya da enerji taretini koyalım. Ve enerji taretine giriyor. Vur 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 vur. <laughs> Pekala, şeytanın yanına gidelim. Bakalım şeytanda ne var? Şeytan kılıcı ve kötü kurşun diye bir şey var. Kötü kurşun mu? Kötü kurşunu taktım. Oo, sizi kurşun gibi bir şey kovalıyor. <laughs> Vay. Ya. Şeytanın özel gücü.
Dostum bu ne böyle?
Üstünden canlar azaltıyor. Yetenek 2, yetenek 2, yetenek 2 tak. Buna bakalım. Şeytanın bu özelliğini görmek istiyorum. Arkadaşlar panda yeni özel gücünü aldı. Ne o? Görmek istiyorum. Taş hengemi.
Oy, yerden taş çıkartıyor. Dünyanın özel güçlerini beğendim. Güzelmiş. Geliyor bak şimdi benim üstümde deneyecek. Gel bakayım. Oo, senin çok güzel özel güçlerin var. Oğlum çıkamıyorum. Taşların içinde kalıyorsun. Vay.
Dostum sevdim bunu.
Vay. <laughs> Ya. Ya öldüm ya. O paraya bakın arkadaşlar, 13 milyon olmuş. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Şimdi dediniz ki abi rebirth atarsan her bitirdiğinde bir şey veriyormuş sanırım. Onu nasıl yapacağız bir bakalım arkadaşlar. Rebirth atma yerine gelelim. Rebirth diyelim. Evet, ne kadar fazla yaşam çalmak falan var. Rebirth. Hız. Bir tane yetenek puanı 0. Puanları sıfırla. Bir yeniden doğuş da açılır yetenekler. Yeniden doğuşlar 0. Nasıl yeniden doğacağız arkadaşlar? Rebirth atma yeri falan var mı? Tepede, tepede galiba. Dur. Tepeye çıkalım. Alışveriş, para, meteor yağmuru, boyut, tüm güçler. Hah, yeniden doğma yeri burası. Okey, yeniden doğdum. Karanlık alevler diye bir yetenek geldi. Bakayım bu neymiş? Oo, Rebirth'li güçler varmış.
Dostum ne diyorsun?
Aynen ya, Rebirth'li güçler var. Oo, ben bir dahakine daha çok Rebirth yaparım. Peki diğer Rebirth'lerde ne kadar var? 5 yeniden doğuşta açılır. 99 Rebirth'te ayrı bir özel güç falan varmış arkadaşlar. Ana 5 kere yeniden Rebirth yapabilirdik. Oyunu oynadık. 3. bölümdeyiz.
Dostum bir dahaki sefer yaparsın.
Taş yenge son diğer özel gücünü al. Pandanın olduğu yere atacağım Rebirth gücünü. Oo, çok iyi. Çok iyi. Şeytan diğer silahını almış ama kullanmıyor. Ne bu? Çaldım. Diş mum bandımanı mı? <laughs> Diş atıyor. Aa, ben de sana Rebirth'li gücümü atarım. Rebirth'li güç. Ah be, pan hepimiz öldük ya. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Diğer Rebirth'li güçleri de gene denemeye çalışırız. Bu seriyi sevdiğiniz için bir bölüm daha çektim. Güzel bir like atmayı bence unutmayın. Darkness'a bayıldım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.